Arkadaşlar, bugün size magnezyumla ilgili çok önemli bir noktadan bahsedeceğim. Magnezyum vücudun sinir sisteminden kaslara, uykudan tansiyon kontrolüne kadar her şeye dokunan temel bir mineraldir. Ancak bilmediğiniz bir gerçek var. Magnezyumu bazı gıdalarla birlikte aldığınızda vücudunuz onu neredeyse hiç emmez. Yani iyi bir şey yaptığınızı sanırken aslında aldığınız takviyeyi boşa harcamış oluyorsunuz. Şimdi size bu kombinasyonların neden işe yaramadığını tek tek anlatacağım. Birincisi, yüksek lifli gıdalar. Normalde lif çok sağlıklı ama magnezyumla birlikte aldığınızda bağırsakta magnezyumu resmen hapsediyor, emilim düşüyor. Takviyeden beklediğiniz etki ortadan kalkıyor. O yüzden magnezyumu yoğun lifli bir öğünle beraber almayın. İkincisi, fitik asit içeren besinler. Tam tahıllar, baklagiller, kuruyemişler. Bunların içindeki e, fitik asit magnezyuma yapışarak çözünmesini engelliyor. Yani mercimek, badem, keten tohumu gibi sağlıklı besinleri magnezyumla aynı anda aldığınızda mineralin vücuda geçişini ciddi şekilde azaltıyorsunuz. Üçüncüsü, oksalat içeren sebzeler. Ispanak, pazı, ravent gibi sebzeler oksalat bakımından çok yüksek. Oksalat da magnezyuma bağlanır ve vücudun kullanamayacağı bir forma dönüştürür. Sağlıklı beslendiğinizi düşünürken aslında magnezyumu bloke etmiş oluyorsunuz. Dördüncüsü, alkol ve kafein. Her ikisi de böbreklerden magnezyum atılımını artırıyor. Yani magnezyumu vücudunuza almadan dışarı göndermiş oluyorsunuz. Gece magnezyum alıp üstüne kahve içmek aldığınız takviyenin etkisini yarıya düşürür. Beşincisi ise gazlı içecekler. Özellikle fosforik asit içeren kolalar hem kalsiyumun hem de magnezyumun emilimini azaltıyor. Kemik sağlığı için de büyük bir kayıp. Özetle arkadaşlar, magnezyumu doğru zamanda, doğru şekilde almanız gerekiyor. Aç veya hafif bir öğünle birlikte alın. Yanına lif, tahıl, kuru yemiş ya da oksalatlı sebze koymayın. Alkol ve kafeini de farklı saatlere kaydırın. Bunu yaptığınızda aldığınız takviyenin vücutta nasıl daha iyi çalıştığını çok net göreceksiniz.